Merhaba, ben Furkan. SwiftUI Bootcamp serisinin 26. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda NavigationStack kavramını inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani oyunu kuralına göre oynayacağız. Bir önceki derste sayfalar arasında geçiş, sheet, pop-up gibi kavramlara bakmıştık. Bu videoda ise NavigationStack ve NavigationLink ile neler yapabileceğiz, bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Video geçmeden önce hemen hatırlatayım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve ufak da olsa bir yorum yapmayı lütfen unutmayın diyorum. Ve hemen geleneğimiz olduğu üzere bir Xcode projesi oluşturarak kodlamamıza başlıyorum. Evet, Xcode'umu açtım ve Create a New Xcode Project dedim. Ardından iOS sekmesi altından app'i seçip devam ettim. Şimdi burada isim olarak NavigationStack adını vereceğim. Sonrasında devam deyip dosyaların kurulacağı yeri seçiyorum ve Xcode'un kendine gelmesini bekliyorum. Evet, Xcode kendine geldi. Şimdi dilerseniz hemen kodlarımızı yazmakla başlayalım. Dolayısıyla buradaki VStack yapısını bir ilk önce temizleyelim. Ardından NavigationStack yazacağım ve süslü parantezlerimi açacağım. Şimdi böyle olduğu zaman herhangi bir şey elbette ki beklemiyoruz arkadaşlar. Hemen içerisinde bir liste tanımlayalım. Ve burasında örneğin text merhaba YouTube yazsın. Şuraya da bir virgül atalım. Tabii ki burada unutmamamız gereken bir şey daha var. Şimdi ben burada bir title yapısını göstermek istiyorum. Dolayısıyla o title buradaki sayfalara gittiğimiz zaman, bir yönlenme işlemi yaptığımız zaman sol üst tarafta geri butonu olarak gözükecek arkadaşlar. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Bunun için gelip burada navigation title özelliğini kullanmam gerekiyor ve ardından benden bir bakın string değer bekliyor. Dolayısıyla burada örneğin bu sayfa için home diyebiliriz. Ve bakın hoş bir şekilde üst tarafta home yazdı arkadaşlar. Tabii ki bunun modları da var. Bunları da göstereceğim birazdan. Hatta direkt onunla bir başlayalım arkadaşlar. Geldim buraya, alt tarafta navigation bar title display mode. Bizim ihtiyacımız olan kod bu arkadaşlar. Burada burayı sildikten sonra içeride bir noktaya bastığımız zaman bakın burada 3 tane mod veriyor bize. Otomatik mod, inline mod ve large mod. Evet, default olarak bu değer geliyor arkadaşlar. Eğer siz bunu burada kullanmak istemiyorsanız, burada bir tab bar halinde görmek istiyorsanız yapmanız gereken şey aslında bunu gelip inline olarak değiştirmek ve bu sayede burada bir tab bar oluşmasını sağlamak. Bu tab bar sayesinde bunu kaydırdığımız zaman da gördüğünüz gibi Yazılar top bar'ın altında kalıyor arkadaşlar. Eğer otomatikte bırakırsanız da bir adet büyük title'ımız oluyor ve ekrandan çıktığı zaman top bar haline dönüşüyor arkadaşlar. Şimdilik otomatikte bırakalım ve biz diğer işlemlerimize bir bakalım arkadaşlar. Unutmadan bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, kanala abone değilseniz lütfen abone olun ve üşenmeyin, lütfen bir beğeniyi esirgemeyin. Bakacağımız diğer konu neydi arkadaşlar? Navigation Link'ti. Navigation Link'in aslında iki tane yöntemi var arkadaşlar. Bir tanesi eski yöntem. O da şu şekilde kullanılıyor. Şimdi göstereceğim. Eski yöntem diyelim. Eski yöntem diyelim. Alt tarafta da gerekli kod tanımlamalarımızı artık yapabiliyoruz. Yani yönleneceği sayfada neleri göstermek istiyorsak burada gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdilik text olarak bırakalım ve ikinci sayfa yazsın. Bakın, hemen eski yöntemin yanında bir ok işareti çıktı. Yani bunun bir navigation link olduğunu belirtiyor. Ben buna tıkladığım zaman farklı bir sayfaya yönleneceğimi bana söylüyor ve o yönleneceğim sayfada da içeride bir text göreceğim. O textte de ikinci sayfa yazacak arkadaşlar. Gelin bunun testini yapalım. Geldim, tıkladım. Bakın, ikinci sayfa olarak gösterdi. Şimdi burada hemen bir önceki dersi düşünüp aklınıza şu gelebilir. O zaman hocam, ben burada bir struct yapısıyla bir şey kurgularım dışarıda bir yerde ve o struct yapısında kurguladığım şeyi burada çağırırım ve sayfamı tasarlamış olurum. Evet, tam olarak işte bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bir struct yapısı kurguluyorsunuz dışarıda ve navigation link'in içeriki kısmında onu çağırarak bu işi tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi bir de yeni yöntemimiz var arkadaşlar. Bu yeni yöntemle birlikte aslında işler birazcık güzelleşiyor. Çünkü neden? Artık içeriye kolaylıkla bir değer gönderebiliyoruz arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Hemen hızlıca bir bakalım. Navigation link yazıyorum tekrardan ve ardından parantezlerimi yine açıyorum. Yeni yöntem diyelim. Yöntem diyelim. Ve burada bir virgül atıyorum. Buraya da bir value yazıyorum arkadaşlar. Şimdilik text bir value vereceğim. Show. Buraya mesela ne yazalım? @Eyüp Furkan Tüylü, benim YouTube kanalımın adını yazdım arkadaşlar. Şimdi geldim, burada şunu yapacağım arkadaşlar. Hemen alt satıra geçiyorum ve diyorum ki navigation destination. Bu navigation destination sayesinde içeriye veri aktararak işlemlerimizi tamamlayabiliyoruz arkadaşlar. Geldim, burada protokol yerine string nokta self dedim ve destination kısmında ise tanımlamamı yapıyorum. Yani hangi sayfaya götüreceksem aslında onun tanımlamasını yapıyorum. Şimdi biz daha önceden burayı da tek bir textle yönettiğimiz için burada da aynı şeyi yapacağım ki kafamız karışmasın. Burada bizden dışarıdan beklediğiniz, yani value değerini aslında yerine ne yazacağınızı söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben geliyorum buraya, diyorum ki örneğin text value olsun. Çünkü string tipinde bir şey gönderiyorum içeriye. Ya çok önemli değil. Buraya istediğiniz ismi verebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında bir adet text tanımlayacağım.
Ve diyeceğim ki ikinci sayfa detayı diyeceğim ve taşıdığım veriyi görebilmek için de şu şekilde bir kod yazacağım. Text value'yu da içine vereceğim ve artık içeride ikinci sayfa detayı yazacak. İki nokta üst üsteden sonra da @Eyüp Furkan Tüylü yazacak arkadaşlar. Gelin bunun da testini yapalım hemen. Emülatörüme döndüm. Daha doğrusu ön izleyicime döndüm ve burada yeni yöntem butonuna bastım. Ve gördüğünüz gibi ikinci sayfa detayı @Eyüp Furkan Tüylü dedi arkadaşlar. NavigationStack ve NavigationLink konusu aslında bu kadar basit arkadaşlar. Kolaylıkla sayfalar arasında geçiş yapabilir hale geldiniz artık. Ve ufak ufak uygulamalar yazmaya, test etmeye başlayabilirsiniz bence. Peki bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.